İyi günler arkadaşlar. Son günlerde bu koronavirüsü dünyayı e, sarsmış durumda. E, koronavirüsüne e, etki edecek ve ondan koruyacak olan e, Hagel dört yüz altmış ve üç yüz modellerimizi size bir kısa tanıtayım. Soğuk buhar, virüs, koku, polen, partikülleri kolaylıkla temizleyen uluslararası sertifikalara sahip bir cihaz. Ve özellikle insanların bir arada bulunduğu mekanlarda kullanılmasında fayda var. Ee, okul, özellikle okullarda, sınıflarda mutlaka kullanılmalıdır. Ulaşmak için hagel teknoloji nokta com adresinden kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Güzel ve temiz, sağlıklı bir havada görüşmek dileğiyle.